Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda e, borsa BIST yüz analizimizi yapacağız. Söz verdiğimiz gibi artık haftalık borsa analizlerimiz olacak. BIST yüzü sizlerle birlikte burada değerlendirmeye çalışacağız. Bizler için önemli kritik e, seviyeler Borsa İstanbul'da hangi seviyelerde ve önemli oluşan formasyonlar e, ne düzeyde, sizlerle birlikte bu videoda bunu bulup incelemeye çalışacağız. Öncelikle Borsa İstanbul'da e, son yaptığımız videoda dikkatli olunması gerektiğini, Borsa İstanbul'da bir satıcı grubun tepelerde yerleşmiş olabileceğini ve teknik analiz sonucuyla da e, Borsa İstanbul'da gelebilecek teknik seviyeleri sizlerle birlikte paylaşmıştık. E, bu Borsa İstanbul'la ilgili yaptığımız, uzun zamandan sonra yaptığımız ilk videomuz e, başarıya ulaştı arkadaşlar. Tam tepeden e, Borsa İstanbul'daki dönüşü teknik analiz yöntemini kullanarak bulmuş olduk. Şimdi BIST yüz e, bu haftayı bin dört yüz yetmiş bir seviyesinden, aylık olarak da bin dört yüz yetmiş bir seviyesinden bir kapanış yaptı arkadaşlar. Özellikle e, yapmış olduğu kapanış çok önemli bir kapanış. E, bin dört yüz yetmiş bir seviyesi, e, özellikle aylık bazdaki grafikte de baktığımız zaman e, tam aylık destek direnci üzerinde kapanışı yapmış durumda. bin dört yüz yetmiş birin e, önemi arkadaşlar, buranın kırılması halinde aşağıda e, bizleri bekleyecek uzun vadede özellikle e, daha alt seviyelerin gelebilirliğinin BIST yüzdeki yüksek olma nedeninden kaynaklı. BIST yüzde biz teknik olarak baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan grafik üzerinde e, yukarıda bulunan şuradaki çift tepe oluşumu arkadaşlar. Bakın şurada bir artık e, bir çift tepe oluşumu mevcut. Biz buna teknik formasyonda hem de eğitim amaçlı olsun e, bir M formasyonu veya ikili tepe formasyonu diyoruz arkadaşlar. Burada bir tepe, burada da bir tepe. İkili tepe formasyonu e, oluşmuş durumda. Maalesef bu teknik bakımdan baktığımız zaman BIST yüzde e, işlerin pek e, rayında gitmediği anlamını bize getiriyor arkadaşlar. Özellikle A B D on yıllık tahvillerine gelen e, yukarı yönlü artış e, Borsa İstanbul'da, daha doğrusu dünya genelindeki borsalarda arkadaşlar yüksek enflasyon e, korkusu yaratmaya başladı. Bu da borsalarda aşağı yönlü satışa sebebiyet verdi. Borsa İstanbul'u teknik bakımdan incelediğimiz zaman, özellikle de şuradaki M formasyonu e, incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın yukarıda bin beş yüz altmış dört e, seviyesi, aşağıda da bin dört yüz yetmiş bir seviyesi e, çok önemli e, bir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle yukarıda bin beş yüz altmış dört, Şimdi beni çok iyi dinleyin. Şuradaki bin beş yüz altmış dört seviyesi şu, şu şekilde bir temizleyelim arkadaşlar. Yeniden yazalım bunu. Ee, karışık olmasın çünkü anlatmış e, olduğum grafik sizler için önemli olacak. Şu tepe bin beş yüz altmış dört ortalamasını aldığımız zaman, yani bin beş yüz seksen ile e, bin beş yüz altmış dördün ikisinin buluştuğu tepe. Şuradan alt taraftan gelen dip de arkadaşlar bizler için e, bin dört yüz kırk beş seviyesinden geçmekte. Şurası da bin dört yüz kırk beş. Şimdi M formasyonlarında arkadaşlar buradaki derinlik kadar e, bir aşağı yönlü kırılım hesaplanması gerekiyor teknik olarak baktığımız zaman. Yani yukarıda bin beş yüz altmış dört seviyesi, bin beş yüz altmış dört eksi aşağıda da e, bir bin dört yüz kırk beş yaklaşık olarak bir seviye alacak olursanız bu eşittir e, yüz on dokuz bin dört yüz kırk beş, şuna da bin dört yüz kırk beş eksi yüz on dokuzdan yapacak olursak e, buranın ana hedefi aşağıda şu şekilde göstereyim ben sizlere. E, bizlere bir bin üç yüz yirmi beş seviyesine kadar Borsa İstanbul'da aşağı yönlü bir kırılım getirebilir. O yüzden Borsa İstanbul'da o, e, işlemde kağıtları olan arkadaşlar BIST yüz analizimizde e, bu verdiğimiz seviyeleri, özellikle de kırılım seviyelerini yakından takipte kalsınlar. E, Borsa İstanbul'da özellikle <clears throat> e, bin dört yüz kırk beş altında kapanışlar gelmeye başlarsa Borsa İstanbul'da maalesef e, işler pek rayında e, gitmeyecekmiş gibi gözükmekte. Pazartesiden itibaren A B D on yıllık tahvillerinde yukarı yönlü hareketler gene yakından takibinizde olması gerekli arkadaşlar. Ayrıca e, enflasyon beklentilerinde e, Borsa İstanbul'da işlem yapan arkadaşlar hafta içinde takipte kalsınlar. Hafta içi gene e, enflasyon verileri açıklanacak. Bu veriler de takibinizde olsun. Fakat e, günlük bazda baktığımız zaman Borsa İstanbul grafiğine e, bizler için aşağı yönlü bir hareket e, oluşumunun hemen hemen e, başlamakta olduğu sinyalini e, maalesef burada görmekteyiz arkadaşlar. Sizler de çok dikkatli olun. Şimdi e, şu şekilde Bizler için kritik seviyeleri hemen şey yapalım, yazalım burada, belirleyelim. Özellikle Borsa İstanbul'da hangi seviyeler kritik olacak? Şimdi kısa bazdaki arkadaşlar için bin dört yüz yetmiş bir seviyesi, hatta orta bazda arkadaşlar için de bin dört yüz yetmiş bir seviyesi üzerinden gelen kapanış önemli. Ee, buradan aşağı yönlü sarkmalarda özellikle şu bin dört yüz kırk dört bin dört yüz otuz desteği dikkatle takip edilmeli. Şurada bir bin dört yüz otuz desteğimiz olacak arkadaşlar. BIST yüzde. Yukarıda zaten e, bu oluşumun ikili tepe veya M formasyonu şeklinde zaten yorumlamıştık. Aşağı yönlü hareketlerde bin dört yüz otuz e, seviyesi çok önemli. Bu seviyenin kırılmaması şart. Yani e, sizler bin dört yüz otuzu özellikle BIST yüzde takipte kalacaksınız. Buranın altında olacak kırılım ve e, bu kırılımla birlikte e, buranın altında olacak bir iki günlük kapanışlar e, maalesef e, Borsa İstanbul'da bizleri bin üç yüz yirmi dört seviyesine kadar aşağı yönlü çekebilir. E, o yüzden sizler için dikkatli olunması gereken bir hafta şeklinde düşünmekteyim. Yukarıda gene önemli bir e, yükselişle başlaması durumunda da arkadaşlar bin dört yüz yetmiş bir üzerinde bin dört yüz seksen altı direnç bölgesi BIST yüzde önemli bir bölge olarak gözükmekte. Yani bin dört yüz seksen altı önemli direnç bölgemiz. Şu şekilde de destek dirençleri sizlere hemen belirleyeyim. Takibiniz daha kolay olur bu şekilde. Hemen burayı bir temizleyelim arkadaşlar. Ee, önemli direnç bölgemiz bin dört yüz seksen altıda. Onun altında bin dört yüz elli iki destek bölgesi. Şöyle bin dört yüz elli iki destek bölgesi. Onun altında da gene bin dört yüz otuz seviyesindeki destek bölgesi BIST yüzde önemli olacak. Ee, özellikle bin dört yüz otuz e, sıkı takibinizde olsun. bin dört yüz otuz şuradan geçen e, kırılım eğer gerçekleşirse arkadaşlar e, maalesef yatırım tavsiyesi e, olmamak koşuluyla pek iyi durmamakta. İnşallah bin dört yüz otuz kırılmaz. Sizler de zarar etmezsiniz arkadaşlar. E, fakat bin dört yüz otuz çok önemli olacak. Bunu sıkı takipte e, kalın derim ben teknik olarak arkadaşlar. Fazla da sizleri e, paniğe ve strese de sokmak istemem. Çünkü bin dört yüz otuz kırılmadığım, e, kırılmazsa da arkadaşlar e, bu bin dört yüz elli iki desteğimiz var ve yukarıda da bir bin dört yüz seksen altı direnç bölgemiz var. Bu dirençler çalışabilir. Aşağı yönlü hareketlerde bin dört yüz otuza e, sıkı bir şekilde takip etmeniz de şart. E, burayı mutlaka takip edin derim. Bakalım daha bizler için regresyon kanalımızın gene alt tarafı burada da görüyorsunuz arkadaşlar. İhlal edilmiş, e, fakat bunun üzerinde bin dört yüz yetmiş bir, yani çok kritik bir seviyede kapanış gelmiş. Regresyon kanalımızın da gene, e, üst tarafında bir bin beş yüz on beş direnci gözükmekte. Aşılabilmesi halinde de bin beş yüz elli dört, bin beş yüz elli beş seviyesine doğru tekrardan hareketler gelebilir. E, fakat bu bin dört yüz otuz sıkı takibinizde olsun. bin dört yüz otuz aşağı yönlü kırılırsa, e, maalesef yeni bir şelale şeklinde aşağı, özellikle de bin üç yüzlü seviyelere, bin üç yüz otuz seviyelerine doğru da aşağı yönlü tekrardan bir satış baskısı içerisine, e, girebilecek bir BIST yüz ile karşılaşabilirsiniz. Evet, Borsa İstanbul'da fazla da uzatmayalım arkadaşlar. Kritik destek ve direnç noktalarını sizlere bildirdim. Pazartesiden itibaren, e, bu destek ve direnç üzerinde kalışları sizler de takip edin. Ayrıca hisse bazlı analiz de yapalım. E, bu videonun altına en fazla hangi hisseden yorum gelirse, e, o hisseyle ilgili bir